Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bayağı uzun bir aradan sonra ilk defa çekiyoruz. O zamanlar 10.000 kupaydım. Ay, yine aynı hesap Kral Berat. Devam akıyoruz bu şekilde. 20.680 kupayım. Videonun başında da gördüğünüz gibi bugün 20.700 kupa oluyoruz. Arkadaşlar Surge'de tek hesaplaşma oynuyorum. Oynayacağız. Arkadaşlar kulübümüzü gösterelim. İsteyen davet atabilir. Tabi yorumlara yazın isminizi. Arkadaşlar şurada Brawl Pass'i biriktiriyorum. 50. kademeye kadar biriktirip hepsini açacağım. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bunu bitirdiğimizde bu krediyi sonraki videoda mı açalım? Yoksa şurada 50. pasa geldiğimizde mi açalım? Bunu yorumlarda belirtin. Neyse şimdi başlayalım. Bir dakika oldu. 53 karakterim var bu arada şu anki hesabımda. En az kupalı karakterim 15 rütbe Messi. 298 kupa. Messi. En yüksek karakter de 26 rütbe El Primo. Zaten eskiden de yüksekti. Eski videolardan. Bugün arkadaşlar Surge'le tek hesaplaşma atıyoruz. Miko'lar çok tilt karakterler. Şimdi o bizim yükümüzü çalmayı düşünüyor. Hatta ondan da bir tane çaldı. Bir de ise geberecek. Ama değmiyor işte. Nasıl ne biçim kaçtı ya. Aman şu YouTuber'a dikkat. İsmi YouTuber olan vatandaşa. Ah, aldım onu. Şöyle. İki kişi aynı anda var ya, o biraz tilt. Aman öldük. Son anda aldım yalnız. Bence gayet güzel de öldürdüm. Şu an bir dikkat, şu Bibi bir gitsin. Şunun üstüne arkadaşlar bir ulti iyi gider. Şu spa birazcık riskli bir spa. Gelsin o bir. Gelirse. Değil mi? Bence biz onun üstüne atladığımızda o bizden kaçacak. Evet arkadaşlar tekrardan sizlerleyiz. Arkadaşlar bulunduğumuz yerde çok feci bir şekilde yağış var. Bundan dolayı elektrikler falan kesildi. Onun için şimdi tekrardan çekiyoruz. En son Surge oynuyorduk arkadaşlar. Bu arada 14 kupa kaldı. Bence hızlıca bitireceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar. Bu arada kulübümüze katılabilirsiniz dediğim gibi.
Hepsi büyük krallar. Sonra da 02 arkadaşlar. Bitişik bir şekilde yazıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Şimdi ben şu Mortis çok tilt.
Öldüm.
Mortis çok tilt bir karakter. Karışmaya da korkuyorum. Aman aman aman. Bir de ise ölürüz var ya. Tamam, onlar birbirlerine dalsın. Arkadaşlar bu arada kuzenlerimin kusuruna bakmayın. Ara sıra bir şeyler konuşuyorlar da. Bundan dolayı onların da sesleri çıkabilir. Buna şu anda çok büyük bir sıkıntıya girdik. Bir saniye şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şartlar izin vermediği için maalesef ki sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Onun için ara sıra videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Bu arada şunu bir reddedek çünkü biz tek kasıyoruz. Ara sıra videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Üzgünüm. Sizden de bu konuda özür diliyorum. Az önce ikinci olduk. Şu an tekrardan devam ediyoruz. Bunu kazanırsak 20.700 kupayız. Uzun bir aradan sonra sizlerle video çektiğim için çok mutluyum. Yine bir tilt Mortis. Öldük. Evet. Maalesef öldük arkadaşlar. Yapabilecek hiçbir şey yok. Napolyon. Kaç kupa? 8 kupa lazım. Birinci olsak bize yeter. Arkadaşlar az önce refleksen müthiş bir kaçış yaptım. Ama bayağı da bir şans. Ve şu anda öleceğim. Ölümüme susadım. Evet, öldüm. Umarım artı alırım. Eksi yemem. Bakalım. 0. 0 da iyidir. Hiç yoktan iyidir. Ya bir birinci olsak aslında tamamlanıyor da. Olamıyoruz. Ama arkadaşlar eminim ki 20.700 kupa olacağız. Öyle umut ediyorum. Rakipler de güçsüz geldi. Umarım birinci oluruz. Bu arada bu rozet sizlerde var mı? Yorumlara yazın. Uuu, şurada hemen iki tane beleş. Herhalde birbirlerini öldürdüler.
Biri pusuyor.
Şu yükü de kıralım.
Evet, son 6 kişi. 5 yükümüz var, gayet iyi. Şu ikiliyi de alsak aslında çok iyi olacak. Tamam, aldık. Dikkat. Ama ona bir vurduk, o gitti. Arkadaşlar yük kasınca bence alırız. Temiz alırız hem de rahat alırız. Şuna bir vurak. Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Şöyle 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 bir de böyle yaptık. Bence biz birinci olduk. Bakalım.
Yenildim.
Yes be! Biz birinciyiz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. 20.700 kupa oluyoruz. Evet, aldık bunu. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kusura bakmayın unuttum ama neyse, canımız sağ olsun. Artık sizin de yorumlarda yazmanıza gerek kalmadı. Neyse, artık bunu bitirdiğimizde başka bir şeyler yaparız. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Evet abi, birlikte.